Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz değerli kardeşler, dün başlamıştık, birinci bölüm olarak okuduk ve kaldığımız yerden inşallah devam edelim. İnsan şeklinde var edilen varlığımız bir vücut sahibidir. Bizim bir vücudumuz vardır. Bizim bu vücudumuz asla inkar edilmeyecek şekilde beş duyu ile görünen ve görünemediği halde akli olarak tespit edilen tüm yönleriyle mevcut olan bir yapıdır. Bizim bu et kemik bedenimiz asla inkar edilemez. Yoktur denemez. Hiçtir denemez. Kendi bünyesinde, kendi hüviyetinde var olan bir varlıktır. İşte bu yapı, bu yapımız kendisine sanal benlik verilmek suretiyle reel bir yaşama kavuşarak ikinci bir varlık gibi görülmektedir. Bizde, her birimizde, her bir insanda, her bir varlıkta bir sanal benlik vardır. Sanal benlik. Benliğimiz inkar edilemeyecek şekilde mevcuttur. İkinci bir varlık olarak mevcuttur. Sen ta zati bakışla bakarsan tamam dersin, sadece Allah ve Allah'ın yarattığı tüm varlıkları. Ama biz fiiller aleminde yer aldığımız için bir sanal benlik sahibi olarak olaya muttali olduğumuz için Allah'a el açıyoruz ve ondan bir şeyler istiyoruz. Dua ediyoruz. Yani bizim Allah ile bütünleşmemiz mevzu bahis değildir. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şeyin olması İslam akaidesine göre, akidesine göre batıl bir inançtır. Bizim benliğimizin ortadan kalkması batıl bir inançtır. Benliğimiz ortadan kalkmaz. Ama bencilliğimiz ortadan kalkabilir. Bencillik, egoluk. Ben varım ama benim varlığım tümüyle kendimdendir. Ben güçlüyüm, ben şuyum, ben buyum. Varlığımızı kendimize has etmek. Hayır, ben varım. Ben bir benlik sahibiyim ama bu benlik, bu benliğim, bu varlığım Allah'tan gelmektedir. Benim varlığım kendimden değil, Allah'tandır. Ayrıca Allah insana sanal benlik vermek suretiyle ilim, irade ve kudretle donatarak farkındalığa kavuşturmuştur. Bizde ilim, irade ve kudret mevcut olarak biz bir farkındalığımız vardır. Bir farkındalığımız vardır. İşte, işte bu farkındalık hu işaret zamiriyle işaret edilen, hu işaret zamiriyle işaret edilen mutlak ve yegane vücut sahibi olan zatın Allah ismi aynası ile kendi üst seyriyle beraber kendi üst ilmini insanla da seyir etmesinin insanda oluşturduğu seyir farkındalığıdır. Burası çok önemli bir mevzu. Anlaşılması babında yine de tekrar edelim. Bizim farkındalığımız, olayın farkındalığına ermemiz. Hu işaret zamiriyle Allah'ın mutlak zatına işaret ediyoruz. İşte işaret edilen mutlak ve yegane vücut sahibi olan zatın, hu diye işaret ettiğimiz mutlak zatın Allah ismi aynası ile, Allah ismiyle, Allah ismini kendisine seçiyor, Allah ismiyle kendi özelliklerini seyrediyor. İşte bu seyirle beraber kendi üz ilmini, kendi üz ilmini insanla da seyir etmesinin, insanla da seyir etmesinin insanda oluşturduğu seyir farkındalığı.
Bu farkındalığı insan kendi benliğiyle yaptığı için seyrinde zevk ve safa duyar. Ama seyrin mutlak sahibi Allahu Teala'dır. İnsanda bir ben, benlik merkezi olduğu için yaptığı seyirden zevk duyar. Çünkü bir benliği vardır. İnsanın benliği hiçbir zaman ortadan kalkmaz. Kendisini psikolojik olarak adapta ede ede benliğini ortadan zihinsel olarak kaldırsa da yine de orada kendisi vardır. Zihinsel olarak benliğini ortadan kaldıran yine kendisidir. O insanın ta kendisidir. Orada bir psikolojik vaka olmuştur. Meczup olmuştur. Medfun olmuştur. Aklını kaçırmış, kendisinin Allah'la bütünleştiğini faraza etmiştir. Gerçekte de öyle bir şey yoktur. İslam, İslam dini iman ve akıl dairesinde kalmamızı istemiş. Aklımızı kaybetmemizi kesinlikle yasaklamıştır. Akıl kaybı ha bir madde aldı, aklını bir tarafa bıraktı. Ha manevi olarak kendisini aşka kaptırdı, yine aklını bir tarafa bıraktı. Her iki yönde de Peygamber Efendimizin tasvip etmediği durumlardır. Aklımız her zaman başımızda olacak. İmanımız her zaman önümüzde, elimizde, aklımızla beraber çalışacak. Bizi başboş yaratmadı Allah. Akıl gittiğinde kendimizi başıboş zannediyoruz. Evet. İnsanın bundan başka bir yapısı da mevcut değildir. İşte biz Besmele'yi okurken söyleriz ki ben bu yapının farkında olarak, ben bu yapının farkında olarak hali hazırda yapmayı niyetlendiğim fiilimi yapmaktayım. Evet. En son katılan arkadaş e, mikrofonunu kapatsa çok güzel olur da hışıltı kesilir. Besmele'de Allah bize şunu öğretiyor. Besmele'de Allah bize şunu öğretiyor. Diyor ki ey insanlar, kendinizi ayrı bir güç sahibi zannetmeyin. Bak, kendinizi ayrı bir güç sahibi zannetmeyin. Tamam, sizde bir sanal benlik var. Bir benliğiniz var. Farkındalık alanınız var. Ama bu farkındalık alanınızın dayandığı bir dayanak var.
Kendinizi onun için ayrı bir güç zannetmeyin. Tüm gücünüzün ve kuvvetinizin kaynağı benim diyor Allah Teala. Besmele ile bize bunun farkındalığı yaşatılıyor. Biz Besmele'yi his ederek okuduğumuzda bunun farkındalığına eriyoruz. İşte bu noktada bilelim ki Allah insanı kendisi için seyir alanı eyledi. İnsan sanal benlik sahibi olarak kendisi de bu seyri yaptığı için seyredilen güzelliklerden zevk almaktadır. Sanal benliğini bu seyrin kaynağı olarak görüp, sanal benliğini, kendi benliğini bu seyrin kaynağı olarak görüp Allah'ın kendisinde zuhur ettiği ilahi tecellileri unuttuğunda ise mutlak seyir sahibi olan Allah'ın ilmiyle senkronizeden mahrum kalır. Bu mahrumiyet kişinin azaba düçar olmasına sebebiyet verir. Şimdi e, dünya yaşamında, dünya yaşantısında bizler sınav alemini yaşadığımız için tövbe kapısı her an bize açık olduğu için Allahu Teala kendisine inanmayandan da kuvvet ve kudretini çekmiyor. Ta ölüm anına kadar tövbe etmesini, kendisine dönmesini istiyor. Çünkü Allah hükmü dahilinde bize bir irade vermiştir. Bu iradeyi kullanmamızı istiyor. Bir baskılama ile, bir cebriyet ile bizleri bir alanda tutmuyor. İki yol önümüze koymuş ve iki yoldan da istediğimizi tercih etme olanağıyla bizi var etmiştir. Ama kendisine iman etmeyen, kendisine iman etmeyen öldüğü andan itibaren Allah ondan Rahim esmasının tecellisini alıp çekip alacaktır. Dünya yaşantısı boyunca Rahman ile beraber Rahim esmasının tecellisi de devam etmekte. Ama ölümden sonra Rahim esmasını çekip almakta. Rahman esmasının rızıklandırdığı işte rızık ile varlığı var. Ama Rahim esmasının tecellisi olmadığı için o varlığında herhangi bir şey zuhur edemeyecektir. Allah var ettiği her varlıkta olduğu gibi bizle de kendi ilmini seyir etmektedir. Allah bizle kendi ilmini seyrederken diğer varlıklardan farklı olarak sanal benlik sahibi kıldığı biz insanlarda bize yansıyan ilminin gereği ve hükmü dahilinde değişim ve dönüştürme kuvvesi de meydana getirmiştir. Allah bizde değişim ve dönüştürme kuvvesi var etmiş.
Diğer varlıklarda öyle bir değişim ve dönüştürme söz konusu değil. Hangi bir hangi işlem için yaratılmışlarsa sadece o işlemi ortaya çıkarabilmektedirler. Ama insanda değişim ve dönüştürme kuvveti de mevcuttur. Bu değişim isteğimize göre oluşur. Bunun sonucunda ise bizle oluşan seyrin içeriği de değişir. Değişim ve dönüşüm yaptığımız oranda bizim sahip olduğumuz seyrin alanı da değişiyor. Öylece bizdeki Allah'ın seyir mahalli genişleyip daralabiliyor. Yaptığımız eylemlerle, fiillerle, sevap denilen hasletlerle, zikirlerle, hayır ve hasanatlarla. Çünkü bizim e, manevi derunumuzu, rububiyet alanımızı sadece zikir genişletmiyor. Elbette zikir en büyük etkenlerden birisi. Başka etkenler de vardır. İnsanlara yapmış olduğumuz iyilikler, hayvana yapmış olduğumuz iyilikler, doğaya yapmış olduğumuz iyilikler. Hatta birçok Allah'ın veli kulu bir yaprağı dahi ağaçtan koparmaya haya etmişlerdir. Bir yerden bir otu koparmaya haya etmişlerdir. Çünkü o da bir program dahilinde vardır ve varlığını sürdürmektedir. Zikir halindedir, tesbih halindedir. İşte yapılan iyilikler onlarda var olan esma kuvvelerinin nazariyetini insana yansıtır. Kendilerinde var olan o e, içsel güzelliklerini insana yansıtır. Çünkü her bir hayvan, her bir bitki e, kendilerinde var olan esma kuvvelerini yüzde yüz yansıtmaktadır. Bizler onlara karşı merhametli davrandığımızda merhametimiz nispetinde onlardan bize akıntı olur. Merhametimiz nispetinde. Merhametimiz yüzde yüz olacak şekilde tümüyle katıksız bir şekilde yöneldiğinde ise onların sahip oldukları o güzellikler birebir bize aktar, aktarılır. O zaman hani e, Süleyman Aleyhisselam bitkilerle konuşuyor, hayvanlarla konuşuyor. Tümüyle merhamet nazariyesiyle onlara baktığı için onların dili ona açılıyordu. Merhamet nazariyemizin e, oranı yükseldikçe onlardan bize akan ilim de, ilmin oranı da yükselir. İşte merhamet etmeyene merhamet edilmez. Rahmet etmeyene rahmet edilmez prensibi işte buraya dayanıyor. Bize rahmetle donatıldığımız kadar karşımızdaki insandan rahmet tecellilerini alıyoruz. Hayvandan rahmet tecellilerini alıyoruz.
Hayvanlar bize kaçıyor. Çünkü rahmet tecellimiz düşük olduğu için. Rahmet tecellimiz tam yüksek olursa hiçbir hayvan bize kaçmaz. Vahşi hayvanların tüm boyun eğer. Rahmet tecellimiz yüksek olursa. Bencillik duygularıyla baktığımız için hayvanlar bizden kaçıyor. Korkuyorlar. Çünkü bencilliğimiz devrededir. Evet, bunun sonucunda ise bizle oluşan seyrin içeriği de değişebilir yaptığımız amellere bağlı olarak. Öylece bizdeki Allah'ın seyir mahalli genişleyip daralır. Seyir mahallimiz daraldığında ise bize azap olarak geri dönüşüm yapılır. Genişlediğinde ise zevk alanımız genişleyecek ve zevk olarak bize yansıyacak. İşte böyle olmasaydı, böyle olmasaydı dünyada olmamızın bir anlamı da olmazdı. Eğer bizde tecelli mahallimizin daralması veya genişlemesi söz konusu olmasaydı dünyada olmamız da saçma olurdu. Hani Cebriye mezhebini bilirsiniz. İnsan ağaçta yaşayan, ağaçta olan bir yaprak gibidir. Rüzgarın savurmasına bağlı olarak savrulur gider gibi düşünceler. O düşünceler batıldır. İnsanda bir irade vardır, bir yönelim alanı vardır ama bu yönelimi de unutmayalım, Allah'ın hükmü dahilindedir. Allah'ın hükmünün dışı, Allah insana biçilen hükmün dışında bir şey insan yapamaz. Bir hüküm çerçevesi vardır. Bu hüküm çerçevesinin içerisinde eylemlerde bulunmaktadır. Evet, bize verilen irade ve bizde zuhur eden isteğimize göre bize yansıyan değişim ve dönüşümle ya nimete erenler gibi bir kıvama kavuşuruz. Evet, ya da bizde oluşan yanlış bir kıvamla sonsuz nimetlerden mahrum kalanlar gibi bir kıvamla şekilleniriz. İki yol önümüzde. Ya bizde oluşan yanlış bir kıvamla sonsuz nimetlerden mahrum kalırız ya da düzgün bir kıvamla nimete erenler gibi bir geleceğe sahip oluruz. Zira kişi Allah'a yaklaştıkça seyirdeki zevki artacağı için yaşayacağı güzellikler de çoğalacaktır. Onun için bizim ile gerçekleşecek olan müsbet seyrin sonucu olarak Allah bizden razı olmuş halde bizleri sonsuz cennetlere ulaştıracaktır. Aksi durumda ise bizden razı olmayacak ve mahrumlardan eyleyecektir.
Biz Allah'a olan kulluğumuzun hakikatini hissettikçe yeryüzünde olan hürriyetimiz artacak. Allah'a olan kulluğumuzu unuttukça da Allah'ın mahlukatı önünde el pençe durmaya mahkum olacağız. Demek ki bizler Allah'ı tanıdığımız nispette hür oluruz. Allah'tan mahrum kaldığımız kadar da kula kul oluruz. Bizim hürriyetimiz Allah'a olan kulluğumuzun idrakındadır. İdrakında yatar. İdrakımız genişledikçe hür olmamız da artar. İdrakımız azaldıkça kulların eline gözümüzü dikeriz. Onların elinden bir şeyler bekleriz. Oysa ki onların eline veren de Allah-u Teala'dır. Zaten tüm varlığımız onun bizle seyir ettiği kendi esma bileşimi sonucu var olmuş ve onunla kaimdir. İşte bunu idrak ve bu idrakla yaşayış en büyük mertebe ve en geniş özgürlüktür. Yani burada Allah senin beninle, senin beninle, yani insanın benliğiyle, senden, sen, senle senden kendi ilmini seyrediyor. Allah mutlak zat. Allah ismi dediğimizde zaten gayemiz mutlak zata işarettir. Çünkü biz mutlak zatı kendisine bizi bize kendisini tanıttığı kadar tanıyabiliriz. O yüzden biz Allah dediğimizde zaten maksadımız ta Allah'ın mutlak zatına işaret ediliyor. İşte burada Allah senin beninle, yani bizim benliğimizle, senle senden kendi ilmini seyrediyor. Bizle bizden kendi ilmini seyrediyor. İlmin o açığa çıkış oranına göre de insanın zevklenmesi yükseliyor. Çünkü Allah'a yaklaşıyor. İlmin bizden kısılması kadar da zevklenme azalıyor. Çünkü Allah'tan uzaklaşma oluşuyor. Zaten mülk mutlak olarak O'nundur. Bize verilen sanal benlikle ve sonsuzluğa bakan ruhun bize üfürülmesi nedeniyle kendimizi müstahni sandığımız kadar da ondan uzağa düşeriz. Burası da çok önemli bir nokta. Bize verilen sanal benlikle. Hani ben ben diyoruz ya. Buraya bu defa e, bu durumda bencillik ortaya çıkıyor. Sonsuzluğa bakan ruhun bize üfürülmesi nedeniyle kendimizi müstahni sandığımız kadar. Biz kendimizi Allah'tan müstahni sandığımız kadar bizde bencillik derecesi artar. Egoistlik derecesi artar. Egoistlik derecesi arttığı kadar da Allah'tan uzağa düşeriz. İşte Allah.
Tüm olayı bize izah edip gerekli çalışmaları yapmamızı, tefekkür edip akıl etmemizi ve böylece de hamd edip seyrine ermemizi istiyor. Evet, burada e, Besmele'nin ikinci manası, daha doğrusu B harfinin Besmele'ye kattığı ikinci manayı da burada bitirmiş olduk. E, B, B harfinin Besmele'ye kattığı üçüncü mana kısmına ulaştık. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan e, bunu sonlandırayım inşallah.